<chuckles> Bu olmasaydı böyle
Kırmızı halıdayız ama olsun, senden bekledim.
evet, biraz böyle ağır olayım dedim. Yoksa aynen <chuckles> en ağır halim.
Bu ağır halin. İyi oldu aradaki farkı öğrendiğimiz.
Kesinlikle en ağır halim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerenin kırmızı halısındasın?
Ben de Duygu'yla birlikte gidiyoruz. Oscar'dayız.
Yoksa aynı kategoride mi adaysınız?
Kesinlikle evet.
Rakip misiniz?
Yo, biz gayet birlikte böyle aynı filmde oynadık.
Tamam. O en iyi kadın, sen?
Ondan sonra ben de en kötü kadın.
Yancı. <laughs> Yancı mı gidiyorsun yoksa yardımcı kadın oyuncu mu?
<laughs> En kötü kadın. En kötü kadın ve en sert, en kötü kadın derler ya böyle.
Tatlım, hani kategoriler var ya, o kategorilerden hangisinde adaysın onu soruyorum.
<chuckles> Hı. En iyi kadın oyuncu.
O zaman rakip oluyorsunuz.
İkimiz rakibiz aynen. Rakip olduğumuz için aynen.
Dediğime geliyorsun, yorma beni Melek, yorma.
<chuckles> Evet, çok yoruluyorum.
Gel bakalım yıldızına. Simay.
Öncelikle benim kesinlikle giymeyeceğim bir elbise türü ve modeli ve renkte olan bir elbise bu. Elbiseyi o yüzden de beğenemedim. Çünkü buralarındaki tüller bana çok basit gibi geldi. Elbiseyi basitleştirmiş. Onun yerine askılı olsaydı daha iyi olabilirdi. Aynı zamanda eteğin altındaki o şerit kısım senin boyunu daha kısa göstermiş. Ayakkabıların da biraz şey gibi duruyor. Ya olmamış.
Ne gibi duruyor?
Bu elbisenin
Görelim mi ayakkabıları?
Ne gibi duruyor?
altına olmamış, basit kalmış.
Görmedim.
Belki bacakların gözükseydi daha iyi olabilirdi ama kapatıp yürüyünce onlar gözükünce sevemedim. Selin ya da Aylin söyledi.
Sevmedim.
Elbisenin astarı gerçekten yamuk duruyor. Sen onu düzeltsen de yamuk duruyor.
Ben onu yamuk değil.
Ve çok fazla şey var böyle üstünde sim var, anladın mı?
Yamuk değil, ben orada oynadığım için öyle oldu.
Dur sen yorumunu yaparken ben onu şöyle bir arkadan bir düzelteyim.
Önünden çok fazla sim geliyor.
Ben oynadım
İçiniz rahat etsin, hepiniz ayrı ayrı
Şey
aynen.
söyleyeceksiniz.
beklerdim mesela, ya burada çok fazla yoğunlukta sim olsun ya aşağıda çok fazla yoğunlukta sim olsun. İki tarafta yoğun olunca böyle bir seni basmış gibi yine mesela yamuk duruyor, böyle gidiyor. Onun haricinde çantanla ayakkabının uyumunu beğenemedim. Bir de hiç küpe falan takmamışsın.
Evet, küpe takmadım.
Elbise biraz daha sakin olup keşke küpe taksaydın.
Küpe takmadım çünkü çok fazla şatafata gerek yok yani.
Ha, biz alıştık senin böyle normal günlerde bir şeyler takmana. Ben senden bir şey bekledim.
İşte biraz bir değişiklik yapayım dedim. İşte her zaman aynı görmezsiniz Meleği, o yüzden.
Normalde gala gecelerinde daha böyle şey yaptığımız için, özendiğimiz için.
İşte görmeyin. Yo, yo, çoğuna baktım gayet sakin, gayet şey.
İşte normal günlerde mesela çok fazla taktın ya, ben de gerçekten gala gecesinde sende çok fazla büyük bir şey, yani şöyle şapka falan bekledim.
İşte ben de diyorum ki, işte ben de dedim ki her zaman seni şaşırtabilecek karakterdeyim. O yüzden bu.
O yüzden dedim böyle mi geleyim dedim, kötü mü geleyim dedin.
Malzeme bu. Malzeme bu.
Ben dediğim gibi yorumumu yaptım, pek fazla beğenemedim seni.
Tamam, teşekkür ederim.
Nirancığım.
Seni atlamam mümkün değildi.
<laughs> Biliyordum. O kadar parlıyorsun ki kör oldum. Kemal Bey'in deyişiyle körüm şu anda yani.
Aa.
Neyse, normal bir yorum yapayım arkadaşım.
Aa Nirancığım.
Senin sen olduğunu unutarak normal bir arkadaşım giymiş gibi yorum yapacağım. Elbise çok kötü. Yani pantolonla çıkardım. Gene çıkmazdım bu elbiseyle, öyle söyleyeyim. Kot pantolonla giderdim. Yine gitmezdim. Kırmızı halıya böyle çıkmazdım. Ha, elbise yorum yapacak olursa yine şu üzerindeki astarı beğenmedim. Straplez olabilirdi. İçindeki astar çok kısa. Çok fazlasın. O saçların gerçekten 80'lerdeki gibi. Madem saçlarını açtın o örgüleri, böyle sıkı bir topuz yapsaydın da seni artık bir sakin görebilseydik yani. Böyle kafan böyle bir sönseydi artık.
Hı.
İkinci kafa böyle gitseydi o kafandan artık.
Hı.
Diyorum ve yorumu bitiriyorum.
Ha, bitti mi?
Olmamış bugün de. Ama kötünün iyisisin yani.
Türkçen bitti.
5-6 güne göre kötünün iyisisin.
Ha. Türkçen bitti mi?
Türkçem bitme canım. Sana söyleyecek kelimelerim bitti çünkü.
İngilizcen. Hadi İngilizceye başla şimdi.
Dağarcığım çünkü çok geniş ama sana değil maalesef. Bu kadar.
Canım arka tarafta elbiseyi nereden aldığını soruyordun. <laughs>
Ben mi? Ben. Tövbeler tövbesi. Eğer ben bu elbiseyi giyersem beni taşlayın.
Bak Niran,
Yani tövbeler tövbe.
Aa.
neler yapıyorsun hiç haberimiz yok.
Gerçekten ben çok ayıp ediyorum şu anda. Onu lütfen bana ver.
Çok güzel olmuşsun.
Satma o elbiseyi. Ben giymek
Çok güzel olmuşsun
Neden
istiyorum podyumda.
diyordun.
sordun elbiseyi nereden aldığını?
Çok güzel olmuşsun diyordun.
Ben mi sordum?
Nazlı?
Çok güzel olmuşsun.
Nazlı.
Oradan hiçbir şey
Melek, bir dakika.
Çok güzel olmuşsun diyordun.
almamak için sormuştur.
Çok güzel olmuşsun. Kötünün iyisi olduğunu bugün de söyleyeyim ama o elbiseyi nereden aldığını eğer söylesem Allah beni şuradan alsın ya. Çünkü imkansız o elbiseyi sormam.
Çok güzel
O
Öyle büyük
olmuşsun diyordun.
elbiseyi giymem benim böyle imkansız yani.
yeminler vermeyin.
Çok güzel olmuşsun diyordun.
Kötünün iyisisin arkadaşım yani. Kötünün en güzel halisin ama o elbiseyi sorduysam diyorum ya böyle imkansız yani. Ben buradan gideyim.
Çok güzel olmuşsun sürekli böyle.
Ay evet yıkılıyorsun.
Ay Melek'cim çok güzel.
Evet en iyimiz sensin. Tapsın sen.
Teşekkür ederim.
Bir numarasın.
Bir numarayım tabii ki. İkinci.
Hazır mısın?
Tabii ki.
Jürinin karşısına geçiyorsun. Sana bol şans. Geçebilirsin Melek.
Teşekkürler.
Ah meleğim meleğim, tekrar ortaları karıştı.
Durayım dedim, susayım dedim, sesim çıkmasın dedim, hanım hanımcık olayım dedim, kendime geleyim dedim. <laughs> Olmuyor. Çıkmıyor.
Ya sen busun işte.
Ne yapayım? Bunun içinde bile buyum yani.
Ne dedin? Malzeme bu.
<laughs> Aynen malzeme bu. Ne çıkarırsan artık.
Evet. Meleğim, şimdi saçları gitmiş. Rahatladın mı?
Rahatladım.
Biz de rahatladık, inan bana.
Siz de rahatladıysanız ne mutlu bize. <laughs>
Elbisenin sen de belin daha sıklamaçlı, sık olmalı. Belin kalın görünüyor bu elbisenin altta, şey içinden. Dekol deseninde biraz daha açık olmalı. Kötü değilsin. Ayakkabı ve çantan rengi çok beğendim. Onları abartmadın. Mesela Duygu Sorun oydu. Sen daha iyi kombin yaptın ama saç, çanta ve ayakkabının tarzı çok klasik. Modern bir şey almalısın. O tarz elbiseler mutlaka modern bir aksesuarlar kullanmalısınız. Tekrar söylüyorum. Ama sen de kötü değilsin. İyisin. İyi başladın.
Teşekkür ederim.
İlk gala için ben biraz şey bakıyorum.
Evet.
Pink gözlüklere taktım. 7 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Melek.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Şaşırtıcı derecede iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bilmiyorum sana yardım eden var mı styling konusunda? Sen tek başına mı karar veriyorsun?
Yok, şu an tamamıyla kendi başıma.
Tabii ki teknik sıkıntılar var. Mesela bacaklarını hiç görmemeyi dilerdim. Ten rengi yere kadar olsaymış keşke.
Hı hı.
Daha zarif duracakmış. Ama kötü değil. Ivana'nın dediği gibi çanta ve ayakkabı rengin doğru. Fakat yanlış çanta ve ayakkabı.
Hı hı.
Saçını daha elegan bir şey isterdim. Örgülü haline topladığından bir farkı yok şu an. Mesela aynı şekilde toplatmışsın. Oscar'a gidiyorsun. Bence Altın Ahududu'ya gitmelisin.
Nereye?
Altın Ahududu. Yılın en iyi, en kötülerini seçerler orada. Yine de dediğim gibi iyi görünüyorsun Melek, 7.
Teşekkür ederim Kemal Bey. Saçımı beğendiyseniz sıkıntı yok.
Saçını beğenmedim.
Yani saçım yok, açıldı şu an.
Açmış olmanı beğendim ama tarzını beğenmedim.
Evet.
Demek sensin Melek orada vır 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 konuşan. Karşıma gelince bakalım nasıl konuşacağız dedim. Maşallah dilin de çok güzel konuşuyorsun. Bakayım bana karşı dilin nasıl olacak? Öncelikle yürüyüşün için seni kutluyorum. Bir kıyafet bu kadar mı güzel taşınır? Biraz orada şov olduğu için cıvıklığın oldu. Olsun ama şu yürüyüşün o kadar güzeldi ki bir kere beni fethetti. Çok fazla tenkit edecektim. O yürüyüşten bir kere tenkit etmiyorum. İki, ben bu tip elbiseleri herkese yakıştıramam. İçerideki eteğin boyunun ayarı çok önemlidir. O kadar güzel ayarı ki sana, o kadar iyi durmuş ki ona da bayıldım bir kere. Makyajına söylemiyorum, arkadaşlarım söyleyecek. Şeyi de arkana mikrofon konduğu için tülün bozuk durduğunu düşünüyorum. Platformu bu kıyafete sevmem, olsun, söylenildi. Ama yürüyüşten yıktın beni. Aferin.
Çok teşekkür ederim.
8.
Evet, gold bu sene çok moda. Yani altın.
Çok zordur altın tuvalet giymek, o kadar zor ki. Ben bile altın bir tuvalet yaparken çok zorlanırım. Sanki biri sana dur demiş duruyorsun, böyle tıp oynarlar ya. O bacağını bir öne getir, evet. Şu elini bir beline koy, şöyle. Biraz daha kalçana doğru indir. Kalçana doğru. Aa, hafif biraz daha. Bir tık daha, bir tık, tamam.
Kır beli.
Evet.
Kır beli kır.
Evet, kır belini.
Ha, ha.
Evet, evet.
Bu işte böyle kal.
Çantayı da
Ivana Sert pozu.
Kal böyle.
sıkı tutma.
<laughs>
Böyle, ya yok, otur buraya koy.
Atayım mı? Atayım mı kanallara?
Kızım yok.
Ya Nur ne diyor? Nur ne diyor bak.
Aa, deli bu ayol. Hadi at
Alayım mı?
Bir haftadır kadın ne diyor?
çantayı, at. At.
O çantayla
Kanal kanal.
Aa, ha şimdi
flört edeceksiniz. Çantayla flört edeceksiniz değil mi Nur?
Vallahi attı çantayı.
bunu da beline hafif bir koy. Evet, bak. Şöyle böyle bir kıvrıl ya. Ha ha. Ha.
Falanlı filanlı.
Ay ne kıvırır biliyor musun bu?
Öyle mi?
Tabii.
Büyük.
Büyük kıvır.
Büyük.
Hey, oynasana bize birazcık.
Hadi.
Bunun için mi?
Aa, sen oynarsın.
Ay sen her türlü
Evet, oynarım.
Bir Inta Omri gelsin bakayım.
oynarsın.
Az önce şov yapıyordum work'te.
Evet.
Ha.
Hadi bir twerk yap da görelim diye.
Çok seviyorum.
Aa, bak sen karameleye. Elbisenin şeyi
Kalk.
burası çok yukarıda, onun daha aşağıda olma, ağzına giriyor bunlar.
Dekor.
Hı.
Ve burayı büyük gösteriyor doğal olarak.
Evet.
Daha aşağıdan daha böyle sivri çıksın. Ama ben tabii geneline bakıyorum. Aynen arkadaşlarımın da dediği gibi katılıyorum. Fazla üstüne bir şey koymuyorum. Ben de. Daha iyi olabilirdin. Saçın, ayakkabın, çantan olsaydı sana 10 verirdim ama 7.
Olsun.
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 Bu da güzel.
Altı vermedin ya, iyi oldu.
Tabii.
<laughs> Teşekkür ederim Nurellam.
Evet.
Çok sağ olun.
Merhabalar Melek.
Merhaba Kerimcan, hoş geldin.
Ben hoş bulduk. Ben seni beğendim. Ama sadece ayakkabıyı doğru bulmadım. Yani okey, elbiseyi yükseltmek için yüksek platformlu bir ayakkabı giymişsin kalksın diye. Hatta yine bir tık daha 1 santim, 1-2 santim uzun gelmiş ama elbisenin, ayakkabının doku olarak çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Süet bu elbisenin ayakkabısı olamaz.
Evet.
Ama yani pek fazla ayakkabı gözükmüyor. Yine Kemal de dedi, o astar belki uzun olsa çok daha güzel olabilirdi.
Aynen.
Makyajın biraz hafif.
Ne mana? Neden?
Ne mana?
Çok mana.
Ne mana?
Ama güzel, beğendim. Yani ben seni kırmızı halıda görsem böyle wow derim yani. Çünkü bir şakır şakır bir alımın var ya elbisenin.
Teşekkür ederim.
Senin değil elbisenin <laughs> dermiş. Şaka yaptım.
Oynamadı ama.
Beğendim. 8 verdim.
Oynamadı.
Bonkör Kerimcan.
Evet, niye oynamadı?
Bonko tabii.
Niye taşıyor kız? Çok güzel taşıdı kıyafet.
Taşıyor evet yani hani yakışmış. Ben de beğendim.
Evet.
Ah, hafta arası da ciğerimi taşıyor.
Aa. Kerimcan oyun istedi ve oynamıyorsun.
Evet oynamadı.
Müzik gelmedi ki böyle bir oynasaydım.
Geliyor.
Geliyorum.
Bak bak nasıl kıvırıyor hemen.
Şu kırmızı halıda oyna.
Hazır.
Bravo, bravo.
Kendini yere at, yere at kendini.
Bravo.
Yere halının üstüne at sen.
Vay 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 vay.
Bilmediğim bir müzikle beni oynatıyorlar ritimlere.
Manyak.
Bu dansın üstüne bir iki kelam etmeli tabii.
Vallahi ben bayıldım <laughs> dermişim.
Gerçek anlamda bayıldı.
Gerçekten bir ara yere düştüm falan böyle.
Şöyle oldu. Hiç bilmediğim bir müzikle, hiç bilmedim ama hiç bilmediğim bir müzikle ritim yapmaya çalıştım.
Melek yeter.
Hadi.
Güle güle Melek.
Şimdi hiç susmuyor.
Böyle işte.
Dedim ya, intikam alıyor işte.
<laughs>
Teşekkürler.